Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Fake mi gerçek mi, part on iki mi on üç mü, vallahi hatırlamıyorum. Siz hatırlıyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Fake mi gerçek mi, yalan mı doğru mu? Resimlere bakıyoruz ve inceliyoruz arkadaşlar. Bazı görseller gördüm, ben bile şöyle oldum. Ah, olabilir mi acaba dedim. Bakalım gerçek mi yoksa değil mi? Şimdi hemen ilk görselimize gidiyoruz. Arkadaşlar ilk görselimiz burada gördüğünüz hamile Avatar World karakteri. Arkadaşlar e, Avatar World'de hamileler için güya şey gelmiş. E, orada karakter oluşturmada hamilelik e, karnı gelmiş. Arkadaşlar bu çok çirkin görünüyor. Ben söyleyeyim size. İnanılmaz derece çirkin ve rahatsız edici görünüyor. Sonuçta biz burada e, yani bir oyun oynuyoruz ve oyunda böyle sahte şeylerin olması benim hiç hoşuma gitmiyor. Arkadaşlar gidiyoruz ve bakıyoruz karakter oluşturmada hamilelik e, karnı gelmiş mi hemen bakıyoruz. Hemen buradan karakter oluşturmaya gidiyoruz. Karakter oluşturmaya bakıyoruz. Şimdi şuradan bir tane karakter seçelim. Hemen şöyle boyutlar var arkadaşlar. Bebek var. Abla var. Yürüyen bebek var. Biraz daha büyük bir ergen var ve en büyük karakterimiz var. Arkadaşlar bakın burada ten rengi, gözler vesaire. Hiç öyle şuraya bakıyoruz. Arkadaşlar evet burada hamilelik elbiseleri var. Bunlar çok güzel, çok normal. Bunlar ideal, e, kullanılabilir şeyler. Ama az önceki gibi fake görselleri gördüğünüz zaman lütfen arkadaşlar tıklamayın. Çünkü onlar hiç hoş, hiç güzel durmayan görseller. Şimdi hemen ikinci görselimize geçiyoruz. Arkadaşlar bir diğer görselimiz de bu. Arkadaşlar Aqua Park açıldı. Çok güzel eğlence merkezi, eğlence oyunları, e, parklar, her şey var içerisinde. Çok güzel gizemler de vardı. Gizemleri ben çözmemiştim. E, bir gün belki onları da çözebilirim. E, zaten çözenler olduğu için ben çözme gereği duymadım. Daha çok hikaye çekmeyi tercih ettim. Arkadaşlar buradaki görselimizde diyor ki sizin diyor Aqua Park'ınızda diyor yeni açılan diyor Avatar World'deki Aqua Park'ta diyor kocaman diyor bir köpek balığı var diyor. Sizi diyor yiyecek diyor. Arkadaşlar gittik baktık gece saat üçte karanlık olunca Aqua Park'a gidince güya korkunç şeyler çıkacakmış. Öyle şeyler de çıkmadı ama yine de içinizi rahatlatmak için gidiyoruz ve Aqua Park'ta kaydıran oraya bakıyoruz. Bakalım köpek balığı var mı? Hemen adaya geçelim. Adada Aqua Park'ımız çok güzel. Aqua Park'ımıza gidelim. Şöyle hemen şuradan şöyle gidiyoruz. Şuradan üst kata çıkalım. Ve bir karakter getirelim. Hemen bir karakter şunu getirelim. Naz gelsin. Naz kay bakalım kızım. Nazımız şu an kayıyor.
Evet, kayıyor, çok eğlenceli. Arkadaşlar elinde de pizza vardı. Şu an onunla birlikte kayıyor galiba. <laughs> Aqua Park'ta pizza keyfi. Evet, şu an kaydı. Hop. Ve işte gitti. Bakıyoruz. Ve arkadaşlar tabii ki de gördüğünüz gibi böyle bir şey yok. Şuradaki kaydıraktan da olabilir. Bakalım, yok. Maalesef bu da fake çıktı. Hemen şuradan diğer görselimize geçelim. Evet arkadaşlar, gelelim benim en sinir olduğum görsele. Arkadaşlar bakın, burada bir tane e, karakterimiz var. Bu karakterimizin e, altında deniz kızı kostümü var. Deniz kızı olmuş. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bakın kostüm gelebilir. Belki kostüm olabilir. Yeni güncellemelerde, yeni, yani yeni yapılan şeylerde böyle bir şey olabilir. Ama şu an böyle bir şey yok. Anladınız mı? Avatar World'de deniz kızı kostümü yok. Hiçbir zaman da olmayacak. Hiçbir zaman da olmayacak demeyeyim. Bu çok iddialı oldu. Belki ilerleyen zamanlarda gelebilir. Çünkü bununla ilgili çok fazla görsel görüyorum. Avatar World'de talepleri dinleyen bir platform. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da herhangi bir e, gerçeklik payı yok. Bu görseli gördüğünüz zaman büyük ihtimalle sadece görsel için yapılan bir şey. Evet, gelelim bir diğer görselimize. İşte arkadaşlar şimdi size yakınlaştırıyorum. Bakın burada kurbağalı kapı var. Gittik kurbağalı kapıya, denemediğimiz şey kalmadı. Yeşil de giyindik, kurbağa da götürdük, kurbağalı göz bandı da götürdük, bebekleri de yeşil giydirdik, ailecek de yeşil giyindik, gittik. Ama kurbağalı kapı açılmıyor. Yalnız bu hafta açılacak güncellemelerden, gelecek güncellemelerden bir tanesi de bu kurbağalı kapı. Bu yakın bir zamanda gelecek arkadaşlar. İşte burada TikTok evi. Ne yapacağız yani biz şimdi, TikTok mu çekeceğiz bu evin içerisinde? Ne yapalım yani, TikTok mu çekelim? Dubai çikolatası mı yapalım biz bu evin içerisinde? Labneli kırmızı biber mi yiyelim biz bu TikTok evinin içerisinde? Yalan. Kandırıyorlar arkadaşlar bizi. Böyle bir şey yok. Ve işte burada Hello Kitty'li bir ev. Hello Kitty'li evimiz yok. Yok. Hello Kitty arkadaşlar çok başka bir şey, başka bir karakter, başka bir e, çizgi film karakteri. Hello Kitty başka birine ait lisanslı bir karakter, bir oyuncak. Bu e, Avatar World'ün içerisinde olması imkansız gibi bir şey. Sadece böyle fake görsellerde bizi kandırabilirler. Aqua Park açıldıktan sonra kurbağalı kapı açılacak, bunu zaten biliyorduk. Ama TikTok evi ve e, Hello Kitty'li evimiz maalesef yok.
İşte şimdi arkadaşlar e, bana soranlar olmuş. Abla sen yılbaşı paketini, yeni yıl paketini nasıl aldın? Arkadaşlar ben yılbaşı paketini geçen sene almıştım. Satın almıştım. Bu sene de tekrar o paket bende gözüktü. Yeni yıla yakın, yılbaşına yakın, yani otuz bir Aralık'a yakın büyük ihtimalle sizlerin de e, açılacak. Yalnız ücretli olacak, paralı olacak. Satın alabilirsiniz sadece. Yoksa e, kendiliğinden Avatar World size alın bakalım yılbaşı paketi alsana demeyecek arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Bu gördüğümüz görsellere de inanmıyoruz. E, işte promo kodda yeni promo kod gelmiş gibi, yeni yıl evi gelmiş gibi göstermişler. Ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece yeni yıl paketimiz var. Yeni yıl evimiz maalesef yok. Ama kar yağdığında kar yağdığı efekti oluyor ya, kış efekti oluyor ya. E, Avatar World'un. Belki o zaman sadece uzaktan görünen evlerimiz böyle kar yağışlı, yani üzerinde kar olan karlı evler gözükebilir. İşte arkadaşlar bakın Avatar World'de hapishane açılmış. Hapishane. Bakın burası hapishane. Prison demek hapishane, hapishane, hapishane. Hapishane demek. Arkadaşlar böyle bir şey de yok. Maalesef e, olsaydı güzel olurdu. E, Avatar World'de yaramazlık yapan işte yaramazlık yapan işte şey yapanı böyle küçük bir işte orada ceza verilebilirdi. Ama böyle bir şey yok. Böyle bir şey olmasını da E, açıkçası ister miydim? Ben böyle bir şey olmasını istemezdim. Niye böyle güzelim oyunun içerisine böyle bir şey olsun ki? Niye böyle bir kötü bir şey e, olsun? Ben istemezdim. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi fotoğrafların, resimlerin, ön görsellerin birçoğu fake'ti. Ee, birçoğu, yani şöyle söyleyeyim, kurbağalı kapı okey, tamam, kurbağalı kapı olacak. O zaten açılacak. Zaten biz bununla ilgili video çektik. Bununla ilgili zaten Avatar World'de bir tanıtım yayınladı. Ama onun dışındakiler arkadaşlar fake. Birçoğuna inanmayabilirsiniz. Şimdi hip hop dans arkadaşlar, biliyor musunuz ben öyle bir şey yaptım ki, ben öyle bir şey yaptım ki gittim oyunu sildim. Yani e, bir şeyden dolayı güncelleyemedim. Ben de oyunu resetledim. Resetleyince ne oldu arkadaşlar benim? Kostümlerim ve kıyafetlerimin hepsi gitti. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini tek tek yeniden yapacağız. Bakın burada bunlar daha açılmadı. beşe kadar gelmiş. Biz şu an e, dörtteyiz. dördü tamamlamamız için ilk önce gidip bu paketlerin hepsini almamız gerekiyor arkadaşlar. Başka bir videoda arkadaşlar Hip Hop Dans Okulu'nun e, gizemlerini tekrardan çözeceğim. Çünkü onun için ayrı bir video yapmak istiyorum. Çünkü bütün her şeyimi kaybettim. Tekrar yeniden hepsini yapmam lazım ve bu çok uzun bir süre olacak. Bu videonun içerisinde de koymak istemedim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Hoşçakalın.